Şey... Aslında sana söylemek istediğim bir şey var.
Bana bir şey söylemek zorunda değilsin prenses. Dün gece duymam gerekeni duydum.
Söylediklerimi duydun?
Hem de her kelimesini.
Beni anlayacağını sanmıştım.
Aa, çok iyi anlıyorum. Dediğin gibi korkunç, çirkin bir yaratığa kim aşık olur ki?
Bunun önemli olmadığını sanıyordum.
Evet, artık önemli. Ah, tam zamanında. Prenses, sana küçük bir şey getirdim.
E, neyi kaçırdım? Neyi kaçırdım? Kim konuştu? Eşek konuşmuş olamaz.
Prenses Fiona.
Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende.
Pekala dev. Bataklığın anlaştığımız gibi artık senindir. Fikrimi değiştirmeden al ve hemen git buradan.
Sizi şaşırttığım için bağışlayın prenses ama asıl şaşıran benim. Hayatımda bu kadar güzel bir kadın görmemiştim.
Ben Lord Farquaad.
Lord Farquaad? Aa, yo yo yo. Beni bağışlayın lordum. Sadece çok kısa veda ediyordum.
Yep.
Ah ne kadar tatlı. Deve bu kadar kibar olmanıza gerek yok.
Zaten onun duyguları yoktur.
Evet, haklısınız. Duygusuz biri.
Prenses Fiona. Güzel Prenses Fiona. Ben sizinle evlenmek istiyorum.
Aa!
Acaba bu teklifimi kabul eder misiniz prenses?
Lord Farquaad, kabul ediyorum. Hiçbir şeyi bile...
Harika! Hazırlıklara başlansın. Hemen yarın evleniriz.
Yo! Aa, yani şey, neden bekliyoruz? Hemen bugün evlenelim. Güneş batmadan.
Aa, sabırsızlanıyorsunuz, doğru. Güneş batmadan. Yapacak çok iş var.
Yemekler, pasta, orkestra ve davetli listesi. Teğmen, davetlilere haber ver.
Hoşça kal dev.
Shrek ne yapıyorsun? Gitmesine izin mi veriyorsun?
Evet, ne olacak?
Shrek, onun hakkında bilmediğin bir şey var, dinle. Ben